Dünyada her gün yüz binlerce küçük ve orta ölçekli işletme kapılarını sonsuza kadar kapatıyor. Neden mi? Çünkü rekabet artık adil değil. Dev markalar müşteriyi satın alıyor. Reklam devleri küçük işletmeleri görünmez hale getiriyor. Dünya dijitalleşiyor ama küçük işletmeler aynı hızda büyüyemiyor. Bir işletme sahibi olmanın bedeli artık çok daha ağır. Birikimler harcanıyor. Yeni borçlar alınıyor. Umutla bir kapı açılıyor. Ama çoğu zaman gerçek şu: Müşteriyi bulmak zor, müşteriyi geri getirmek daha da zor. Bugün dünya genelindeki işletmelerin yaşadığı problem aynı. Reklama para harcıyorlar ama geri dönüş garantisi yok. Yeni müşteri bulmak pahalı. Bir kez gelen müşteri kolayca rakibe gidiyor. Kampanyalar müşteriye ulaşmıyor. Müşteri verisi yok, analiz yok, sadakat yok. Artan maliyetlerse işletmeyi yavaş yavaş boğuyor. Ve işletme sahipleri her gün aynı soruyu soruyor. Ben bu rekabette nasıl ayakta kalacağım? Bu sorular sadece bir ülkenin değil, bu dünyanın her yerindeki milyonlarca işletmenin ortak çığlığı. İşte tam da bu noktada küçük işletmenin büyük markalarla eşit şartlarda rekabet edebilmesi için geliştirilen, müşteriyi elde tutmayı kolaylaştıran, gelir modelini güçlendiren ve dijitalleştirmeyi ulaşılabilir yapan yeni bir çözüm var. Bugün WeeKOBİ'yi anlatacağız. Ama önce işletmelerin neden bu çözüme gerçekten ihtiyaç duyduğunu birlikte görelim. Reklam pahalı ve dönüş garantisi yok. Eskiden reklam gazeteydi, televizyondu, kapılara bırakılan el broşürüydü. Şimdi Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Ama sorun değişmedi. Reklam için önce para ödersin, sonra sadece beklersin. Dönüş olacak mı? Kimse garanti vermez. Çoğu zaman o para gider ve geri gelmez. WeKOBİ'de bu risk ortadan kalkıyor. Mağazanızı WePoint'e tamamen ücretsiz ekliyorsunuz. Görselleriniz, ürün fotoğrafları, videolarınız, adres, konum, iletişim bilgileriniz, günlük paylaşımlar, kampanyalar hepsi görünür oluyor. Ve binlerce kullanıcı sizi fark ediyor. Üstelik tek kuruş ödemeden. Yeni müşteri bulmak pahalı. WePoint kullanıcıları uygulamayı açtığında bölgedeki mağazaları, yeni eklenen işletmeleri, aktif kampanyaları, ürün fırsatları, sizin konumunuzu ve sosyal medya hesaplarınızı tek ekranda görüyor. Bu şu demek: sistem büyüdükçe siz hiç reklam vermeden yeni müşteriler kazanıyorsunuz.
Gelen müşteri tekrar gelmiyor. Büyük markalar müşteriyi neden kaybetmiyor? Havayolu mil veriyor. Market zinciri bonus veriyor. Akaryakıt istasyonu puan veriyor. Çünkü biliyorlar ki bonus alan müşteri geri döner. Ama böyle sistemleri kurmak küçük işletmeler için çok pahalıdır. WeeKOBİ burada devreye giriyor. Bu sadakat bonus yazılımını size ücretsiz veriyoruz. Müşteriye diyorsunuz ki her alışverişte bonus kazanacaksın. Sonraki alışverişlerinde kazandığın bonusları kullanacaksın. Müşteri uygulamayı indiriyor, alışverişten bonus kazanıyor ve o bonus harcamak için size tekrar geliyor. İnsan psikolojisi çok basit. Orada puanım var, yani harcamalıyım. Böylece weepoint müşteri geri dönüş makinesine dönüşüyor. Kampanyalar kimseye ulaşmıyor. Birçok işletme kampanya yapıyor ama kimse haberdar olmuyor. Gösterilen çaba yalnızca afişte, broşürde, hikayede kalıyor. Ve çoğu zaman boşa gidiyor. WeKOBİ'de panelinizden kampanya oluşturuyorsunuz. İndirim oranı, ürün, tarih, görsel ve kampanya binlerce kişinin ekranında görünüyor. weepoint kullanıcıları uygulamayı açtığında kampanyanızı görüyor. İsterseniz bildirim gönderiyorsunuz. Ne kadar çok müşteriniz uygulamayı indirirse o kadar görünür, o kadar güçlü olursunuz. Müşteri verisi yok, analiz yok. Bir işletmenin en büyük eksiklerinden biri. Kim ne alıyor, ne kadar harcıyor bilmiyorum. WeeKOBİ paneli bu sorunu çözüyor. Müşteri ayda kaç kez gelmiş, ne kadar harcamış, zaman içindeki harcama eğrisi, hangi kampanyaya ilgi göstermiş, hepsi önünüzde. Artık kararları tahmine göre değil, veriye göre alıyorsunuz. Artan maliyetlere karşı ek gelir modeli. Ve geldik sistemin en çarpıcı noktasına. WeeKOBİ sadece müşterinizi büyütmüyor. Aynı zamanda size ek gelir kazandırıyor. Müşteriniz WePoint'i indiriyor. Sizden alışveriş yaptıktan sonra WeeKOBİ kullanan başka bir mağazada alışveriş yapıyor. Normalde bu alışveriş size hiçbir şey kazandırmaz. Ama WeKOBİ'de kazandırır. Çünkü o müşteriyi sisteme siz kazandırdınız. Bunu örneklerle açıklayacak olursak 2000 müşteriniz uygulamayı indirdi. Her biri ayda 100 dolar alışveriş yaptı. Size her alışverişten 1 dolar geldi. Sonuç 2000 dolar ek gelir. Aynı 2000 müşteri bu kez ayda 300 dolar harcarsa 300 dolar çarpı 2000 kişiden size 3 dolar çarpı 2000 müşteri 6000 dolar ek geliri sağlar. Bu rakam ne demek? Kira artı maaşlar artı tüm giderler. Hatta daha fazlası. Sadece müşteriniz uygulamayı indirdiği için. Bu kadar şey ücretsiz mi? Hayır, sistemin bir bedeli var. Önemli olan şu. Önce siz kazanıyorsunuz, sonra sistem payını alıyor. Yani sıfır risk. Örneğin şöyle bir karar alıyorsunuz. weepoint sayesinde bana müşteri gelirse o alışverişten küçük bir komisyonu sisteme veririm. Ya müşteri gelmezse? Komisyon yok.
Bu kadar net. Komisyon mantığı. Müşteri 100 dolar alışveriş yapar. Siz 100 doları kasanıza alırsınız. Uygulamadan QR kodu okutur. Siz işlemi onaylarsınız. Komisyon örneği. %10. 10 dolar WeKOBİ'ye gider. 5 dolar müşteriye bonus olarak yüklenir. 5 dolar ekosistem paylaşımına gider. Müşteri bonusu görünce tekrar alışverişe döner. Bu döngü tüm sistemi büyütür. Müşteri için büyük fark. Bugün insanlar onlarca mağazanın kartını taşıyor. Her marka için ayrı uygulama indiriyor. WeeKOBİ ise tek uygulama. Binlerce mağaza. Tek bonus. Her yerde geçerli. Tek ekran, tüm kampanyalar. Bu kolaylık WePoint'i alışveriş alışkanlığına dönüştürür. Hediye sistemleri, bonus programları, kıyaslama ekranı derken weepoint müşterinin günlük yaşamının bir parçası olur. Şimdi sana soruyorum. Dünyanın dört bir yanında büyüyen bu global topluluğun içinde olup müşterilerini büyütmek, gelirlerini artırmak, ek gelir modeli oluşturmak, dijitalleşmede öne geçmek ve büyük markalarla eşit rekabet etmek mi istiyorsun? Yoksa yıllardır olduğu gibi aynı yöntemlerle, aynı sorunlarla yerinde mi saymak istiyorsun? Karar senin. WeeKOBİ burada. Küçük işletmenin büyük gücü olmak için.